Kaza Bursa-Ankara Karayolu üzerinde saat on dokuz sıralarında meydana geldi. İnegöl'den Bursa'ya seyir halinde olan sürücü kırk bir yaşındaki Halil Aydın yönetimindeki on altı J D T doksan sekiz plakalı özel otomobil, Huzur Mahallesi üç geçit mevkiinde önüne çıkan köpeğe çarpmamak için direksiyon hakimiyetini kaybetti.
Ümit, neredesin oğlum ya?
Kontrolden çıkarak takla atmaya başlayan özel otomobil su kanalını aşıp karşı yola geçti. Takla atmaya devam eden özel otomobil Bursa'dan İnegöl'e seyir halinde olan sürücü otuz dokuz yaşındaki Öztürk Gündüz yönetimindeki on altı A A P on sekiz plakalı özel otomobil ile çarpışarak üzerine düştü. on altı J D T doksan sekiz plakalı özel otomobil sonrasında tarlaya uçtu. Kaza sırasında araçtan fırlayan parçalar Bursa'dan İnegöl'e seyir halinde olan sürücü Seyfettin Mutlu yönetimindeki on altı J D K on plakalı özel otomobile çarparak durmasına neden oldu. Kaza sonucunda iki otomobilde can pazarı yaşandı. Takla atan aracın üzerine düştüğü on altı A A T on sekiz plakalı özel otomobilde bulunan elli yedi yaşındaki Emriye Özdemir ile yirmi beş yaşındaki Murat Gündüz olay yerinde hayatını kaybederken aynı araçta bulunan Öztürk Gündüz, Songül Gündüz ile takla atan otomobilin sürücüsü Halil Aydın yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen yüz on iki acil servis ambulanslarındaki sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine getirerek tedavi altına alındılar. Kazada hayatını kaybeden Emriye Özdemir ile yirmi beş yaşındaki Murat Gündüz'ün cesetleri savcılığın incelemesinin ardından olay yerinden kaldırıldı.
Şey yapınca araba havalanıyor.
Kazayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.